Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz, İlkokul Drama Kulübümüz bugün sizlere bir çalışma sergileyecek. Drama öğretmenimiz Duygu Ağartıcı ve kulüp öğrencilerimiz, 3 ve 4. sınıflardan oluşan kulüp öğrencilerimiz küçük bir masal hazırladılar sizin için, onu izleyecekler. Bildiğiniz üzere tiyatro izlerken sessiz olunması gerekir, değil mi çocuklar? Evet, şimdi başlayacağız. Arkadaşlar başlayacaklar gösteriye. Gösteri sırasında sessizliği sağlarsak seviniriz. İyi seyirler diliyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlardan birinde yedi yavrusuyla birlikte çok mutlu bir anne keçi yaşarmış. Bu anne keçi yavrularını çok ama çok severmiş. Günün birinde tam yemek yapacakken açmış, bakmış dolabı, İçinde hiçbir şey bulamamış. Koşmuş gitmiş, bir diğeri açmış. O da ne? Dolap boş. Evde her yere bakmış ama pişirebileceği bir şey bulamamış. Anlamış ki o zaman evde yemek için hiçbir şey kalmamış. O zaman da bütün sevgili yavruların yanına çağırmış ve şöyle söylemiş.
Canım yavrularım, ben sizin için ormana gitmeliyim. Evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. Gidip yiyeceği alıp geleceğim. Ben gelene kadar uslu uslu evde oturun. Kollayın hemen kendinizi hain kurttan.
Yavrular hep birlikte şöyle söylemiş.
Nasıl bir kurt anne? Çok tehlikeli bir kurt. Başka nasıl bir kurt anne? Çok tehlikeli ve kapkara bir kurt. Daha başka nasıl bir kurt anne? Çok tehlikeli, kapkara ve hain bir kurt. Üstelik bizim ormanımızda burnumuzun tam dibinde yaşıyor.
Merak etme anne, o zaman biz de gitmeyiz ormana.
Bulamaz burada sessiz sedasız oturursak bizi.
Çıkmayız bahçeye bile sen istemezsen.
Benim söz dinleyen akıllı yavrularım. Ben gelene kadar uslu uslu evde oturun.
Otururuz Anneciğim.
Sadece oturmayız, biraz da oynarız ama anneciğim.
Ama sessizce oynarız anneciğim.
Hem de çıt çıkarmadan anneciğim.
Hem de çıt çıkarmadan anneciğim. O zaman 1, 2, 3, tıp.
O zaman 1, 2, 3, tıp.
Tıp.
Tıp. Tamam o halde anlaştık. Ne oynayacaksınız bakalım ben yokken?
Aslında benim aklıma bir oyun geldi.
Aslında benim de.
Benim aklımda zaten vardı. Ben seninle oynamam.
O zaman ben senin dediğini hiç oynamam.
Ben mi duymadım? Oyun fikirleri söylendi mi?
Ama bilmiyor musun? Her zaman birbirleriyle atışmak tek dertleri.
Ben seninle oynamam dedim daha bak baştan.
O zaman ben senin dediğini hiç oynamam.
Ben daha buradayken kavga tuttursanız sizi bırakıp nasıl giderim?
Ama anneciğim o zaman biz açlıktan ne oluruz?
Midemiz birbirine yapışır. Anladım anladım. Sizi gidi hınzırlar. Acıktınız hem de rahat rahat oynamak istiyorsunuz değil mi? Ben bilmem sizin derdinizi. Peki madem çıkıyorum ben o halde. Yalnız kurttan sakının kendinizi. Duydunuz mu beni?
Biraz ilgisiz görünürler. Görünün arkadaşlar, biraz ilgisizmiş gibi görünün.
Dediklerimi anladınız değil mi? Kurttan diyorum, sakının diyorum, kime diyorum? Kurt keçiyi ne yapar biliyor musunuz bakalım?
Anne keçinin bu cümlesini üst üste defalarca tekrarlaması gerekir.
Kurt keçiyi ne yapar biliyor musunuz bakalım? Hı? Kurt keçiyi ne yapar biliyor musunuz? Ne yapar, ne yapar? Ham yapar. Ne yaparmış?
Yerine ilk toplayan anne olur ve de hemen bütün ciddiyetiyle şöyle söyler.
Bakın benim güzel... Keşke her şey sizin geçtiğinizden kolay olsa çocuklar. Kendini ilk toplayan anne olur ve de bütün
Bakın benim güzel yavrum.
Bakın benim güzel yavrularım. Bu işin şakası yok. Bir hata yapıp sonradan ağlamak yerine baştan önlem almak en iyisidir. Haydi hatırlayın bakalım. Ne yapmamız gerekiyordu?
Yapmadan önce dişlerimizi fırçalamamız gerekir ama ormandan yana dolaşma, kaybolursun.
Her mantar yenmez.
Her kuş eti yenmez diyecektin herhalde. Anne keçi. Çocuklar. Çocuklar yeter ama.
Çocuklar yeter ama artık. Hain kurttan durup dururken sindirmeye ya da korkutmaya çalışmıyorum. Anladım anneciğim. Tuna bizi sindirmesin diye dedim.
Yer mi bizi acaba?
Yerse?
Keşke her şey.
Keşke her şey sizin geçtiğinizden Kolay olsun çocuklar. Ben sizin başınıza neyse. Kurt sizin başınızda durmadığını anlarsa gerçekten de sizi yemeye gelecektir. Ona kapıyı açmayın yeter.
Kapıyı açmayız yeter.
Kapıyı açmayız peki ama yeter mi?
Kurt size tuzak kurmaya kalkacaktır. Eğer onunla gerçekten başa çıkmak istiyorsanız küçük oyunlarına hazırlıklı olmalısınız.
Yok, kurt içeri giremeyecek.
Dikkatli olun yavrularım. Kurdun avcısı ve pürüzlü sesini biliyorsunuz. Eğer kapıyı açmadan kapıda kim olduğunu sorarsanız onun verdiği cevaplardan kim olduğunu anlarsınız.
Anlarız.
Sonuçta senin sesinden onun sesini ayırt etmek kolay.
Benim süper müzik kulağım olduğuna göre ben hemen onu tanırım.
İyi de kurt kapının önünde şarkı söylemeyecek ki. Alt tarafı ben geldim diyecek.
Biz kim o demeyi unutmayalım da.
Unutmayalım bence de.
Ben hatırlatırım. Anneciğim başka bir şey var mı?
Hadi bakalım yavrularım. Sizi size emanet ediyorum. Biliyorsunuz artık.
Kapıyı tanımadığımız için açmayacağız.
Anne keçi tek tek yavrularıyla vedalaşır. Onlara sarılır ve kafalarını okşar. Sonra kapıyı arkalarından kilitlediğini işaretlerle anlatarak yola çıkar. Kapıyı kilitlerler. Oyuna başlarlar.
Evet, oyun başlasın. Siz geçin, ben yakalarım size. Yok, bence büyülü bir orman oyunu oynayalım. Ebe değilim. Ebe benim.
Ebelemece oynamaya başlarlar. Ama çok geçmeden kapıları çalar.
Eyvah!
Panik olmayın, ne yapacağımızı biliyoruz.
Biliyoruz da neydi? Beynim durdu benim, bana güvenmeyin.
Açılın, ben doktorum. Affedersiniz, kafanızı mı karıştırdım? Film cümlesi kurmak istedim de neyse, sonuçta hatırlıyorum işte. Soracağız kim o diye. Cevaptan sonra karar vereceğiz birlikte. Dışarıdakinin içeri girip girmeyeceğine.
Anlaştık.
Kapı yeniden vurulur.
Kim o?
Benim anneniz, size mama getirdim.
Birbirlerine dönerler ve hepsi kafalarını iki yana olumsuz manasında sallar. Anneleri olmadığını anlamışlardır.
Kapıyı sana açmayız. Annemizin yumuşak sesine benzemiyor senin bu aksi sesin. Kurtsun sen kurt!
Bu cevabı
Acaba hep uyumaktan mı kısılmıştır sesi?
Sen git bir yakınına ilgilen madem. Soruştur öğren bakalım. Sesi keçi yemekten mi kısılmış acaba?
Bu cevabı sinirlenen kurt ne yapacağını bilen bir tavırla bu sefer soluğu aktarda alır. Aktardan bir adet tebeşir aldığını görürüz. Kurt bir süre sonra çıkar ve kapıyı vurur. Aktar sahneye koşarak gelir.
Bir dakika, bir dakika. Benim burada sahnem var. Bana geldi, aldı, gitti diyemezsiniz.
Peki madem öyle istiyorsun, git dükkanına, biz de başa bu sahneyi sevgili izleyenlerimiz. Kurt onu içeri almadıklarını fark edince koşarak aktara gider.
İyi günler efendim. Ne istemiştiniz?
Merhaba, ben bir adet tebeşir rica edeceğim.
Sarayım mı, elde mi?
Paket.
Kurt parasını öder ve hemen dışarı çıkar.
İyi günler efendim. Yine bekleriz.
Kurt.
Bir de şimdi bana kapıyı açmayın bakalım.
Kurt derin bir nefes alır ve çok geçmeden kapılarını çalar.
Kim o?
Tebeşiri ağzına atar ve incelen sesiyle cevap verir.
Çocuklar, kapıyı açın bakalım. Anneniz geldi. Size mama getirdi.
İnce sesi duyan keçiler önce onu anneleri sanarlar. Ama pek de emin olamazlar. Omuz omuza verirler. Sonra da hep birlikte kapıya dönüp
Emin olamadık. Hadi bize patini göster de anlayalım kim olduğunu.
kurt siyah patisini gösterince de
Annemin pati beyaz.
Buysa kapkara.
Sen bizim annemiz değilsin.
Kaçın Armut burada.
Biz evdeyiz zaten, sakin ol.
Sakin olun, atlattık. Sonuçta kurt gitti işte.
Aa.
oynamaya devam ederler.
Evet, oyun yeniden başlasın.
Eve değilim.
Sinirlenen kurt bu defa da bir ekmek fırınına gider.
İyi günler efendim, sefalar getirdiniz.
Abartma, rolünü büyütme. Kurt kısa ve hızlı konuşarak ondan un ister.
Benim patime biraz un sürer misiniz?
Un sürmek mi? Ekmek isteseydim verirdim ya da simit. Ama neden patine un sürmemi istiyorsun ki? Yoksa sen benimle kötü bir oyun mu oynayacaksın?
Burada benim patime un sürüp beni hemen göndermesi gerekmiyor mu?
Seni gidi kötü kurt. Ben biliyorum senin hain planların olduğunu.
Kurdun aklına bir anda yeni bir fikir gelir.
Fikir mi gelir?
Gelir tabii. Hain ve akıllı kurt değil mi o sonuçta?
Ben aslında şaka yapmıştım. Siz yanlış anladınız herhalde. Ben aslında 2 tane ekmek rica edeceğim.
Fırıncı hemen önündeki ekmeği vermek ister. Zaman kazanmak isteyen kurt birdenbire şöyle söyler.
Ama size bir tane susam tanesi bile düşmüş olmasın.
Bir tane bir soğan tanesi düşmüş olmasın mı?
Hiç sevmem.
Tam o halde ben sizi bir dakika bekleteceğim.
Fırıncı ekmeklerin su ağzını ararken kurt hemen patisini kenardaki un dolu çuvala daldırır ve o kapkara patisi bembeyaz oluverir.
Buyurun ekmekleriniz. Yine bekleriz.
Diğer patisiyle alır ve ekmekleri ilk gördüğü martının kanatlarının arasına sıkıştırır. Yoluna devam eder. Kurt son kez kapıyı çalmak için yavru keçilerin kapısının önüne gelir.
Yavrularım ben geldim. Size mama getirdim.
Kim o?
Anneniz.
Sesi ince. O zaman her şey yolunda. Hadi bize patini göster de anlayalım kim olduğunu.
İşte burada evladım. İnandınız mı şimdi?
Ona boyanmış olduğunu fark etmeyen keçi yavruları artık annelerin geldiğine inanırlar ve birbirlerine bakarak
İnandık. Sen bizim annemizsin.
ona kapıyı açarlar. Kurt vahşi bir ifadeyle odaya girer. Korkan keçi yavruları saklanmaya çalışır. 1 ve 2 masanın altına, 3. kazanın içine, 4. perdenin içine, 5. halının altına, 6. da çamaşır leğenine, 7. de duvar saatinin büyük kutusuna saklanır. Kurt sırayla hepsini bulur.
Sadece ensesinden tutarak dışarı çıkartır. Sadece sonuncusu duvar sahibine saklanmış olan 7. keçiyi fark edemez. 6 keçiyi birden evin önünde yer. Karnı şişmiştir ve kendini yorgun hisseder. Dışarı çıkar. Bir ağacın altına, yeşil çayır üstüne yayılır. Uykuya dalar. Aradan uzun bir vakit geçer. Anne keçi eve döner. Gözlerine inanamaz. Masa, sandalye, her yer alt üst olmuş. Ev birbirine girmiştir. Yavrularını arar ve onları bulamayınca çok endişelenir. İsimleriyle yanına çağırır.
Keçi 6, keçi 5.
Ama kimseden cevap gelmeyince çaresiz bir şekilde evde dolaşmaya başlar. Aniden bir ses duyar ve sesin geldiği yöne doğru yönelir.
Anneciğim, ben saatin içindeyim. Ben saatin içindeyim. Yavrum.
Yavrusunu dışarı çıkartır ve kafasını okşar.
Yavru keçi neler olduğunu annesine anlatır. Anne kurdun gelişini anlat.
İzin verirsen ben anlatıver.
Peki, buyurun.
Kurt geldi, biz hemen kim o dedik. Onun kalın sesini anladık zaten ben sen olmadığını. Sonra kurt gitti. Biz bir daha geri gelemeyeceğini düşünüyorduk ki kapı çaldı. Bu sefer sesi senin sesine benziyordu anneciğim ama patisinden tanıdık bu defa da. Senin patin beyaz kurt anneciğim, benimkiler de. Sonra gene geldi paylaştı. O kurt da çok akıllıymış anneciğim. Patisini ne yapsa bu sefer pati de beyaz, sesi de inceydi. Biz de açıverdik işte kapıyı. Kardeşlerim hepsini üzerine saldırdı bize.
Yavaş yavaş anlata anlata sakinleşir ve de annesinin elinden tutarak kurdun evden çıkıp da gittiği alana doğru götürmeye başlar. Gittiklerinde kurdun horlayarak uyuduğunu görürler. Kurt horlar. Hem de o kadar yüksek sesle horlamaktadır ki ağaçtaki yapraklar bile titremektedir.
Yavrularım, demek annen senin dediğin gibi onlar için yemeden yokmuş. O zaman bir umut var demektir. Beni ağacın arkasında bekle.
Eve koşarak giden anne keçi evden makas getirir. Sonra eve tekrardan gider, iğne ve iplik de getirir.
Haydi eşek, sen de bana yardım et.
Birlikte kurdun karnını kesmeye başlarlar. Makasın her açılıp kapanışında bir yavru ardından bir yavru daha dışarı çıkmaya başlar. Dışarı çıkan her keçinin kulağına birinci keçi bir şeyler fısıldar ve keçiler dağılır. Bir süre sonra ellerinde ağır taşlarla gelirler. Anne keçi önce kurdun karnına doğru yerleştirir, sonra da yavrusunu öper. Sırayla taşlar kurdun midesine konur. Sonra da hep birlikte gidip uzaktaki bir ağacın arkasına saklanıp kurdun yeniden uyanmasını beklerler. Kurt yeniden uyandığında müthiş bir susuzluk çektiğini fark eder.
Amma da susamışım. Gidip de bir şeyler içeyim. Bu ve keçi yavruları beni ne kadar da çok susatmış. Sanki dilim damağıma yapışmış gibi. Ama kalkamadım. Bu nasıl Böyle iyi çiğnemeden yuttum herhalde. Mideme oturmuş resmen. Sanki karnımda 10 tane taş parçası varmış gibi hissediyorum. Ya da daha doğrusu kaya resmen bunlar. Kaya parçası.
Kurt sallana sallana düşük halka nehre doğru gider. Keçiler de onu gizlice takip ederler. Başını suya doğru uzatır ve karnındaki taşlar öne doğru ağırlık yapar. Kurt da doğruca nehre düşer. Masalımız burada sona ererken bir sonraki masalımızı yine aramızda görmek.
Anlatıcı!
Efendim?
Masallar nasıl biter?
Nasıl? Onları almış mı mı?
Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenlerin. Hani bana, hani bana. Biri de biz oynayanların başına.
If you care to listen, I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over, done decision. I don't wanna feel how my heart is ripping. I don't wanna feel, so I stick to sipping. In the night, in the time with a